Tabii taslağı merak ediyoruz. Taslağın içinde neler var, bununla başlayalım istersen.
Ya bu taslak öncelikle bundan sonra atılacak adımlar için önemli olacak ve hukuki bağlayıcılığı olacağı için bu bir anlamda Birleşmiş Milletler kararı olarak da resmiyet kazanmış olacak. Öncelikle uluslararası istikrar gücü, bu gücün görevleri, süresi ve neler yapacağı ile ilgili ki bir Filistin polis gücünün eğitilmesi en önemli başlıklardan bir tanesi. İşte özellikle Gazze'nin sınırlarında herhangi bir çatışma yaşanmaması için, yani ateşkesi bozacak ve tarafların yeniden savaşa götürecek bir durum olmaması için gözetleme imkanı ve bütün bu yardımların da içeriye rahatlıkla girmesinin takip edilmesi. Bu önemli. İkincisi bir barış kurulu kurulacak. Bu barış kurulu da oradaki yapılan bütün her şeyi takip edecek. Geçici Filistin yönetimi kurulacak. Bu yönetimin çalışıp çalışmadığını, gerekli ilerlemeyi sağlayıp sağlayamadığını, bir reform adımı atıyor mu atmıyor mu ona bakılacak ve bu barış kurulunun üyeleri, yönetimin oluşturulması, bütün bunların hepsi bu taslakta yer alacak. İnsani yardımların düzenli bir şekilde girmesi ve bütün bunların da süresi.